Yangınlardan etkilenen alanlar için yeniden fidan dikilmesi gündemde ama uzmanlar bu politikanın doğru olmadığını, yanan alanların doğal yollarla kazanılması gerektiğini vurguluyorlar. Çok uzun zamandır bu konu gündemde ve tartışılıyor. Özellikle kızılçam tohumlarının yangına dayanıklı olduğunu, yeniden filizlenebileceğini belirtiyor uzmanlar. Bölgenin yapısını bozacak türden fidan dikiminin de tehlikeli olduğunu belirtiyorlar.
Bizim önerimiz burada bu alanların doğal yollara kazanılması.
Orman yangınları sonrası alanlarda yapılacak çalışmalarla ilgili tartışmalar sürüyor.
Doğal yollara kazanılmasında kızılçamların bir üstünlüğü var. Kızılçamlar yüksek sıcaklıklarda, özellikle yangın esnasında kolaylıkla yanabilen ağaçlar. Ama bunların tohumları yangın sonrasında o yangından büyük zarar görmediği için, kozalakları kalın, sert kabuklu olduğu için bunlar yanmıyorlar.
Uzmanlar planlama yapmadan hemen her yere ağaç dikmenin bilimsel olmadığını vurguluyor.
Devamında bu tohumlar çimlenmeye başlıyorlar ve çimlendiği için de hiçbir masrafa gerek kalmadan sadece alanı çevirerek ve alanı e, muhafazaya alarak insan etkisinden veya başka faktörlerden e, koruyarak bu alanlarda gençliği getirmek mümkün.
Konuyla ilgili konuşan İstanbul Üniversitesi Orman Fakültesi Orman Botaniği öğretim üyesi Profesör Doktor Ünal AKKEMİK, kızılçam tohumlarının önemini anlattı.
Kızılçamların tohumları adapte olurken oradaki maki elemanların birçoğunun da aslında gövde kısımları yanıyor ama toprak seviyesinde ve toprağın altında olan e, o kök kısımlarından yeni sürgünler çıkıyor. Yine toprakta zaten var olan e, binlerce değişik tohum var ve değişik bitkilerin, orada bulunan bitkilerin tohumları var. O tohumlar toprak altında yanmadan kalabiliyor ve ertesi yıl alanda açıldığı için buraya çok yoğun bir şekilde otsu flora geliyor. Yani aslında doğal flora kendiliğinden hemen gelmeye başlıyor.
AKKEMİK, ekolojik restorasyonun doğal yollarla başlaması gerektiğini ifade etti.
Tohumların gelmesi, çimlenmesi sağlanmalıdır. Tohum takviyesi yapılabilir. Çok yakın bölgelerden veya kızılçam ormanlarından tohum takviyesi yapılabilir. Eğer açık kalan, yani e, tohum olmayan ve e, herhangi bir bitkinin, ağacın gelmediği yerler varsa buralarda da e, fidan dikimi yapılabilir. Dolayısıyla fidan her yere dikilmez. Hemen fidan dikilmez, dikilmemeli.
Profesör Doktor Ünal AKKEMİK, bölgenin yapısını bozacak türden fidan dikiminin de yanlış bir politika olduğunu belirtti.
Kızılçamların bulunduğu sahalara, kızılçamlar çok kolay yanıyor diye kızılçamlar yerine badem dikelim, ceviz dikelim veya incir, başka burada ağaçlar dikelim diye öneride bulunmak doğru değildir. Burada ekosistemi tahrip eder. Bizim buradaki ormancılık olarak birinci temel prensibimiz süreklilik prensibidir. Süreklilik prensibi doğrultusunda ekosistemde hangi yapı oluşmuşsa doğal yolları, biz bu doğal yolların devamlılığını sağlamak zorundayız. Dolayısıyla burada kızılçam ve makiden oluşan bir yapı vardır ve bu yapının devamlılığını sağlamak zorundayız.